Yarattı. Zaten ligde bak uçsa, oyun olarak uçsa, puan olarak, galibiyet olarak değil.
Hı hı. Hı hı.
Son dönemdeki oyun, bugün de bu kötü oyun, Hatay deplasmana gidiyorsun. Bana yazın sevgili Fenerbahçeler, Hatay deplasmana gitmeden şimdi tereddütünüz yok mu son dönemdeki oyundan ve bugünkü performanslardan bu oyuncuların?
Tabii bu aslında teknik adamların bakış açısından ziyade daha çok kulüplerin ve yönetimlerin bakış açısı.
Olay bu hani bende.
Geçen sene kupayı kim kazandı?
Fenerbahçe kazandı ve mutlu olmadı mı kupa aldım diye?
Yani pek mutlu, mutlu olsa Jesus'la devam eder değil mi?
Bir dakika.
Ligde bir şey söyleyeceğim.
Ali Koç kesin mutlu oldu.
Bir şey söyleyeceğim.
Beş senedir kupa yok.
Ligde ikinci olmuş, değil mi? Yani şampiyonluk yarışına sona kadar gitmiş, son üç haftaya kadar falan.
Evet. Evet.
Bir tane de kupa almış.
Evet. Evet.
Şimdi bu kupanın bir değeri gerçekten kulüpler nezdinde söylüyorum. Gerçekten bir değeri olsa o zaman yönetim de şöyle düşünür. Ya bir dakika, biz bu sezonu ikinci bitirdik. Bir de Türkiye Kupası'nı kazandık. O zaman bu hocayla devam edelim. Ama denmiyor Türkiye'de.
Tamam da şimdi ben daha önce söylediğim için yine söylerim abi.
Anlatabiliyor muyum? Şimdi söyle.
Kupanın adı Türkiye Kupası abi.
Tamam.
Gereken değer, sana o konuda katılıyorum. Kulüpler tarafından bakış açısı olarak verilmiyor. Verilmiyor o kadar, lig şampiyonluğu kadar.
Evet. Yok, lig şampiyonluğu kadar değerlidir demiyorum zaten. Ama ya lig şampiyonluğu on birimse Türkiye Kupası'na bir birimlik bir veya iki birimlik bir e, muamele yapılıyor.
Ama daha çok değer verilmeli. Çünkü bunu her takım için söylüyorum. Lig şampiyon garantisi yok ama Türkiye Kupası'nı aldığında lig şampiyonu olmasan da Süper Kupa oynama ihtimali var. İki kupalı sezon kapatırsın. Öyle de bir adım hani baktığımda.
Evet.
Ben onu da geçiyorum. Tabii ki ligdeki konsantrasyon oyuncuların sahanın içindeki tavırlarından anlıyorsun. Yok böyle. Hani kimi de diyebilir ya hayrımız oldu. Şimdi bu turu geçsek, Beşiktaş Konya'yı geçse iki tane Beşiktaş derbisi oynayacağız.
Derbi oynayacağız.
Evet. Lige nasıl yansıyacak, yorulacağız, psikolojik mental diyebilirler. Hı hı. Ama bu kadrolar o zaman kurulurken bana kimse hedefimiz üç kupa hedefi demesin eğer niyet böyleyse Türkiye Kupası'nda. Değil mi?
Evet.
O zaman orayı bir ya gidebildiğimiz yere kadar gideceğiz desinler. Ben genel konuşuyorum bunu.
Heh. E, aynen. Bütün aynen evet.
Ha?
Bütün kulüpler için.
Arkadaşlar biz Türkiye Kupası'nda gidebileceğimiz yere kadar gideceğiz. Bu kadar.
Evet. Bu arada dediğin gibi yarı finaller de çift maç yani. Öyle bir durum var.
Tabii canım. Belki şimdi diyorlar Beşiktaş diyelim Konya'yı yendi. Ki futbol bu.
İki tane derbi oynayacaksın. Bunun
Garantisi yok ama iç sahada Beşiktaş favori Konya'ya karşı. İki tane derbi var. Yani kimi onu da düşünüp abi Beşiktaş'a karşı psikolojik, mental tamam Beşiktaş bu sene iyi değil ama derbi o da sezonu kupayı almak istiyor, hırslı olacak, yorulacağız, lige yansırı.
Yo, tabii canım yani. A- aynen öyle.
Okeyim. Ama ben işin başka tarafından anlatıyorum.
Yo, evet, bu kupa konusu yıllardır tartışılan bir konu zaten. Bak şimdi bu tura kadar zaten tek maç geliyor, değil mi? Sonra niye yarı finalde iki maç? Hani çünkü federasyon da şunu hayal ediyor.
Dört büyükler yarı finale kalsın.
Evet.
Bir de güzel oh ikişer maç yapsınlar. Ama işte daha birinci gün, çeyrek finalin ilk gününde e, dört büyüklerden biri gitti. Fenerbahçe elendi.
Bu tek maçlarda da her zaman böyle skorlar oluyor.
Hı hı.
Aa, bugünkü oyuna bakıp bugünkü skor sürpriz filan demem.
Hı hı. Yok.
Ankara Gücü net hak etti abi.
E zaten ya on on dokuz, on dokuz şutu var Ankaragücü'nün.
Net hak etti. Muhteşem oynadı.
Fenerbahçe'nin on bir neredeyse yarı yarıya yani. Ki onuncu dakika, yani bu istatistik nasıl olur?
Muhteşem oynadı yani.
Fenerbahçe on beşinci dakikada iki sıfır yapmıştır maçı. otuzuncu dakikada iki sıfır yapmıştır maçı. Sonra biraz daha rolantiye alıp kapanıp rakip de oyunu çevirmek için zorlar.
Tabii.
Evet, daha fazla şut atabilir maçta ama onuncu dakikada bir sıfır geriye düştüğü maçta rakibinin yarısı kadar şut attıysa bu oyun olarak kabul edilebilecek bir şey değil.
Bak Fenerbahçe adına devre arası artık maçı çevirebilir miyiz üzerinden bir reaksiyon beklediğim bölümde ikinci yarı bari Ankara Gücü'ne karşı daha iyi oyun beklersin.
Evet. Evet.
İkinci yarı notlarıma bakıyorum. elli dört Alisov şut korner.
Evet.
Alisov kafa kornerden geldi out.
Evet.
Kritik pozisyon Ferdi'nin kaptırdığı Morutan vurdu İrfan Can.
Morutan.
Bu arada çok çabuk. Yattı kalktı.
Evet, İrfan çok iyi kurtardı onu.
Bir ara dedim Rüştü abi gibi. Hmm. Çat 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 kalktı. Sonra bak Makeda'nın şutu bacak arasından İrfan'ın paralel geçti. Taça doğru gitti. Makeda kafa vurdu. Avut. Pedrinho şut çekti. İrfan kurtardı. Bak iki sıfır ilk yarı. Hadi resetladın. İkinci yarıya sıfır sıfır çıktın. İkinci yarıda da Ankara Gücü daha iyi oynadı.
Evet.
Fenerbahçe'ye geliyorum. Ferdi hemen kırk sekizinci dakikada kesti kafa. Sonrasında bir tane Serdar Dursun vurdu şut.
Ceza sahası dışından.
Avut ceza sahası.
Evet.
Cengiz bir tane vurdu Ankara'dan Konya'ya.
Evet.
Hatırla.
Evet, hatırladım.
Mert bir tane vurmak istedi, kötü vurdu.
Çok güzel. Ha.
Bonucci'ye geldi yumuşak bir kafa.
Ha, evet. En neti oydu.
Ferdi'nin şutunda da
Mert Hakan'ın pası. Güzel ataktı o.
Mert Hakan'ın pasında Ertaç kurtardı.
Herhalde maçın en or
Biz de yalnız ne maçı izliyoruz görüyorsunuz arkadaşlar. Bizde detaylar böyle, futbolu konuştuk mu böyle.
Herhalde maçın en organize, en güzel atağı Fenerbahçe adına da oydu değil mi? Mert Hakan şeyde buluştu.
Evet, Mert'in verdi.
Stoperle bekin arasında çok güzel çevirdi.
Evet.
Ferdi vurdu. Ferdi de sağ öne gitti o son değişiklikten sonra.
Evet. Ferdi sağ öne, orta sahaya, sol öne, sol beke, sağ beke her yere denemesi lazım.
Yok. Orta sahaya olmuyor ama.
Olmuyor. Orta sahada Krunić'le Zayt'ın bu performansında Ferdi nasıl oynasın orta sahada?
Yani olmuyor. <laughs>
Oynayabilir mi ya? Ya Krunić'le Krunić'i kesebilir misin? Ferdi'yi niye orta sahaya alacaksın? Anlayana. <laughs>
Bu arada evet, o konuya da gelecektim. Bir izleyicimiz soruyor, oradan geleyim. Olcay Deniz Çilingir. Maç sonu Fenerbahçe tribünleri Emre Belözoğlu'na tepki. Emre Belözoğlu da Fenerbahçe tribünlerine reaksiyon gösterdi. Fenerbahçe Teknik Direktörlük koltuğu kapandı mı Emre'ye diye bir soru var. Yani tabii tam ben tezahüratı duyamadık çünkü tam maçın sonuydu. Burada hazırlanıyorduk yayına girmeye ama olumsuz bir tepkiydi de elbette. Ee, elbette derken haklı olarak demek anlamında söylemiyorum. Emre Belözoğlu da böyle yani manidar bir bakış attı tribünlere bu tezahürat yapılırken.
Ne diyorsun bu konu için?
Ne yorumlarsam sıkıntılı yorum olur.
Yok, sen içi, sen neyi doğru buluyorsan onu söylüyorsun hep.
Bak neden? Bir, ben sahanın, bak Emre Belözoğlu'nu Galatasaray'a karşı kurduğu ilk on bir üzerinden <clears throat> daha maç başlamadan hatırla, sana dedim ki, bak arkadaşlar iyi dinleyin.
Heh. Hı hı. Evet.
Sana ne dedim? Tolga'yla Morutan niye oynamıyor dedim.
Evet.
Senle hemen girdik.
Evet.
Konya maçı oynadılar.
Doğru.
bir sıfır mı yenilmişlerdi?
Dur, bir sıfır.
İstatistiklere baktın. O maçta çok kötü istatistikleri var dedin.
Özellikle Morutan'ın. Evet.
Evet ama dedim ya bu takım için iki tane önemli oyuncu bu dedim değil mi?
Hı hı, dedin.
Böyle birebir.
Aynen. Bunu prog- programda da konuştuk.
Maç bir başladı.
Hı hı.
Aynen.
Evet.
Hiç. Bir, evet bir.
Ya gizli değil yani. O maç sonunu açarsanız <laughs> bulabilirsiniz. Evet.
Çünkü ben de görünce şok oldum. Niye Galatasaray'a karşı Tolga Ciğerci ile Morutan yok?
Evet.
Tolga orta sahada koşuyor, mücadele ediyor. Morutan kötü de oynasa bir top alıyor, çatala vuruyor, şut atıyor. Enteresan bir oyuncu. Galatasaray'da olmadı ama buralarda iş yapar. Dedim, ben de şok oldum. Sonra maç bir başladı. Abi on beş dakikada maç bitti.
Evet.
Galatasaray bir boğdu iki sıfır.
Evet.
Şimdi Emre'yi eleştirebileceğim bu. Kadro seçimi. Emre Galatasaray'a karşı kazanmak istemez mi? Emre bak babasıyla halı sahada oynasın. Bak biz tanışırız Emre yirmi beş sene halı sahada oynayayım.
Tabii.
Halı sahada benim belime atlar, tartışır, şey yapar. Karakteri bu, hep kazanmak ister. Ama biraz artık ortamda şey olduğu için eleştirildi çok Fenerbahçe tarafından. İşte kadro seçimi, oyuncular. Ha bu arada bugünkü hırsı, arzusu o maçta Ankaragücü takımının da yoktu. Bugünkü Fenerbahçe gibiydi baktığında. İsteksiz, arzusuz oynadı biraz. Ama o iki sıfırda ama maç on beşte.
Yani on dört, evet, on dördüncü dakikada iki sıfır oldu.
Maç bitti o ara.
Evet.
Fişi çekti Galatasaray o ara.
Evet. Ve ilk
Yani ben işin ne, şeytanın avukatlığı filan hani yapsak neler yaparız.
e, yok canım.
Ama ben öyle bakmıyorum olaya.
Bi- Biz çünkü spor adamlarına her zaman şöyle bakıyoruz. Futbolcu da olsa, teknik adam da olsa, hatta hakem de olsa çakıyor ve elinden gelenin en iyisini yapmak için maksimum çabayı sarf ediyor.
Aynen. Şimdi mesela bugün kazansa dert, kaybetse dert bir maça çıktı. Ben zaten daha dün ya da ondan önceki günde söyledim burada. Hı hı. Emre Belözoğlu hocayı hani istifasını verdi, kabul edilmez, devam eder.
Evet.
Çok zor maça çıkacak.
Evet.
Kazansa dert, kaz-, kaybetse dert dedim. Şu an ne konuşuluyor bakmıyorum yayında olduğum için. Vardır bir şeyler. Ha, statta da bir tepkiyi gördük canlı yayında.
Evet, evet, evet.
Emre Hoca'nın bir kafa sallamalarını gördüm.
Rahatsız oldu o tepkiden.
Sonrasında bir şey oldu mu bilmiyorum.
Onu bilmiyoruz ama hani bir tepki, tepkiye de bir tepki, etkiye tepki oldu. Ee, bilmiyorum, belki de basın toplantısında sorarlar, Emre Hoca da cevap verir.
Kesin.
Peki sence hani bu olay, bu tezahürat Fenerbahçe teknik direktörlük koltuğunu kapatır mı? Zannetmiyorum ya.
Ya bilemiyorum.
Yani ben, ben şunu hatırlıyorum.
Bak onu bilemiyorum.
Tabii o Galatasaray'dan bir örnek olacak ama Erciyesspor'un teknik direktörüydü Bülent Korkmaz.
Evet.
Ee, İstanbul'da galiba kupa maçıydı. Kazandı Erciyesspor ve Bülent Korkmaz golde sevindi. O, o da büyük olay oldu. Ki Emre Belözoğlu burada sevinmemek için veya sevincini göstermemek için maksimum gayret gösterdi, değil mi? Yani gol atıyor.
Bazı pozisyonlarda itirazında belki o ama abi Ankara Gücü'nün hocası.
Ya, yani ya bun, <laughs> bundan bir sıyrıl.
Bak bize göre öyle.